Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle bugün AVM'de gizlice kalacağız. Bugün arkadaşlar AVM'de gizlice kaldığım için PKX'de kendi kostümümü tasarladım ve işte bu nerede arkadaşlar? Kostümüm bu arkadaşlar. AVM'de gizlice kalacağım. Nasıl yani? Bir dakika, ne oluyor? Error verdi. Evet, tamam. AVM neyle geldim? Bununla arkadaşlar ışığın yanması için geleceğine göre. <laughs> Arkadaşlar şimdi biz AVM'ye geçtikten sonra videoya geçelim. Bye bye. Burada niye kimse yok? Kimse var mı? İyi de saat şu an gecenin 2:54 geçiyor. Yani de kimse var mı? Oraya öyle alışveriş merkezinde gezdi 1000 adım atmışım. O. Tam kaldığımız yerden devam ediyoruz ama da. Oğlum bak vallahi. Abrana kara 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 güzel kaybı. Altıma yapacağım oğlum. Hiç kimse yok ya. Başlayalım girelim. Arkadaşlar kostüm bug'ı buldum. Onu bug'ını yapacağım. Ve bunu mu giyeceğim? Ya ne oluyor ya? Hiç kimse yok burada. Ya gece gece okula girdim. Ne oluyor ya burada? Bir dakika, saat şu an gecenin üçü. Benim en iyisi saklanmam lazım. Nasıl saklanacağımı hiç bilmiyorum. Oturacağım şöyle. Gizli fotoğraf işlerini değil falan. O ne ya?
Kuaföre giriyorum. Abla ya burada yok mu? Ya ben ne diyorum sen ne diyorsun ya? Bu ne? Oğlum gece 3'te o. Ne alaka ya? Bu ne? Oğlum burada bir şey olması lazım. Lan kıyafet gitti. Allah'ım yarabbim ne oluyor? Burada niye biri yok ya? Pizza dükkanında niye? Arkadaşlar gerçekten şu an çok zor bir durumdayım. Yani ne yapacağımı bana yardım edin yani. Yani bu arada son kez size mutlu yıllar diyorum arkadaşlar. Sınırsız güce sahibim diyorum. Ya arkadaşlar ben ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Şöyle oturacağım AVM'de gerçekten hiç bilmiyorum. Ne yapacağımı bilmediğim için bir şey yapamıyorum arkadaşlar. Ben en iyisi AVM'den çıkacağım. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.